DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan selamlar ve merhabalar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yaman ve bugün yirmi üç Ağustos Cuma günündeyiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere küresel piyasalar açısından haftanın son işlem günündeyiz. Ve haftanın son işlem gününe doğru giderken aslında dün biraz daha piyasalarda spekülatif ve manipülatif hareketlerin olduğunu sizlere söyleyebilirim. Öncelikle şöyle altın tarafıyla alakalı ve euro dolar paritesiyle ilgili biraz daha düşüşler, yani sert satışların geleceğiyle alakalı piyasada birkaç adet bilgi dolaşıyordu. Ancak Bitcoin ile alakalı da keza ki kriptolarla alakalı da keza aynı şekilde yine sert satışların gelebileceğiyle alakalı piyasada yine konuşmalar sürüyordu. E, hatta akşam saatlerinde yine ben piyasaları kontrol etmeye devam ettim. Bakalım satışlar ne yönde olacak dedim ancak e, altın tarafında satışların geldiğini biliyoruz ama çok büyük bir sarsıcı bir satış olmadı arkadaşlar. Bunun yanı sıra e, kriptolar tarafında özellikle lider kripto para birimi Bitcoin üzerinde de altmış bin doların, altmış bir bin doların üzerindeki fiyatlamalar şu an itibariyle devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Kripto para piyasası e, bir kırılım yaşayacak ama bu kırılım bu akşamki e, A B D Merkez Bankası Başkanı Fed'in Başkanı, e, Bankası Başkanı, e, Fed'in Başkanı Jerome Powell'ın yapacağı aslında Jackson Hole'deki yapacağı konuşma çok önemli. Çünkü piyasalar Jackson Hole'deki konuşmayı, Jerome Powell'ın konuşmasını yılın en riskli konuşması olarak adlandırıyor arkadaşlar, nitelendiriyor. nitelendiriyor. E, hal böyleyken aslında e, piyasalardaki kırılım haftanın son işlem gününe doğru giderken e, nasıl olacak bunu hepimiz düşünüyoruz. Çünkü konuşmanın detayları içerisinde elli baz puanlık bir faiz indirimine gideceği ya da yirmi beş de olabilir gideceğiyle alakalı bir sinyal alacak mıyız? Bu bizim için oldukça önemli. Sinyalden ziyade aslında biraz daha güvercin konuşmalar olacak mı? Bu bizim için oldukça önemli. Çünkü yılın son toplantıları Eylül on sekizde olacak. Kasım ayı içerisinde bir F E D toplantısı daha var ve Aralık ayında da yılın son toplantısını alacağız. Eylül ayı içerisinde olmasa da biz Kasım ve Aralık ayı içerisinde artık F E D'in bir faiz indirimi yapmasını bekliyoruz. Bilinmeyen ise artık elli baz puanlık mı olacak bu, yoksa yirmi beş baz puanlık mı indirim olacak? Piyasalar buna odaklanmış durumda. Çünkü Fed'in üzerindeki baskı gittikçe artıyor. E, faiz indirimleri için oldukça geç kalındığını düşünüyor piyasa geneli ve bunun neticesinde de aslında Fed'in üzerindeki baskı devam ettiği için bugünkü toplantı Jerome Powell'ı biraz daha terletecek gibi duruyor arkadaşlar. Jackson Hole'e odaklanıyor olacağız bugün içerisinde. Ee, bunun yanı sıra arkadaşlar, e, ülkemizde bu hafta içerisinde faiz kararına odaklandık bildiğiniz üzere. Faiz kararı yüzde elli oranında sabit bırakıldı. Önümüzdeki hafta neler var, bizi neler bekliyor? Yine ve yeniden onlara odaklanıyor olacağız arkadaşlar. Bakalım ekonomik takvimde bizi gelecek hafta neler bekliyor? Ve Eylül on sekize aslında az bir zaman dilimi kaldı. Bugün içerisinde yapılacak olan konuşma bizi ne yönlü etkileyecek? Saat beşte gelecek olan konuşmanın ardından bir kırılım gelebilir. Peki bu kırılım gelirse yönleri hangi yön olur? Yani, e, teknik görünüm açısından biz hangi seviyeleri beklemeliyiz? Bunların hepsini bu yayınımız içerisinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Her zamanki gibi, e, haftanın son gününe doğru yaklaşırken Bitcoin'in haftayı nasıl kapatması bizim için pozitif olur. Bunları aktarmaya çalışacağız. Dilerseniz hemen hiç uzatmadan yayına başlayalım arkadaşlar. Öncelikle bu haftayı tekrardan bir özetlemek gerekirse paz-, e, Salı günü içerisinde biz Avrupa bölgesi, bölgesinde tü-, tüketici fiyat endeksi yani enflasyon verisini aldık ve beklentilere paralel bir şekilde iki virgül altı olarak açıklandı. Yurt içinde söylemiş olduğum gibi faiz oranı yüzde elli beklentiler doğrultusunda gelmiş oldu. Bunun yanı sıra zaten, e, P M I verilerini aldık. İkinci el konut satışları vardı A B D tarafında Perşembe günü yani dün, e, ve beklentinin bir miktar üzerinde geldi. Bakalım bu akşama doğru Fed'in konuşması yani Powell'ın konuşması varken de yeni konut satışları verisini alacağız. altı yüz yirmi dört bine yükselmesi yönünde bir beklentisi var. Konut satışlarının, e, ne yönlü olduğu yine bizim için oldukça önemli. Çünkü enflasyonu yine tetikleyen noktalardan, kalemlerden bir tanesi. E, dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde günlük bazda sıfır virgül on dörtlük bir gevşemeyle beraber yüz bir virgül yirmi yedi seviyesinde seyrettiğini söyleyebiliriz. Endekslere bakacak olursak Borsa İstanbul bu hafta Salı günü zaten gelen faiz kararının ardından tekrardan on bin puanın üzerine çıkmıştı. Ancak bugün haftanın son işlem gününe doğru yaklaşırken arkadaşlar kapanışa doğru daha doğrusu, e, yine on bin puanın aşağısında geri çekildiğini söyleyebilirim. Ve yüzde bir oranında düşüşle beraber dokuz bin sekiz yüz on sekiz puan seviyesinde şu an içerisinde Borsa İstanbul yani BIST yüz endeksi. A B D endeksleri ise dün kapanışlarında negatiflerdi. Özellikle Nasdaq Teknoloji Endeksi negatifti. E, Ve biliyorsunuz ki Kasım ayı içerisinde biraz daha e, sıkıntılı zamanlar yaşayabiliriz. Çünkü yani sıkıntılı dediğim oynak, volatil bir piyasayla beraber olabiliriz. Çünkü hem A B D tarafında seçim süreci var hem de yine bir e, F E D toplantısı, faiz kararını açıklanacağı F E D toplantısı söz konusu arkadaşlar. Bunlara yine dikkat ediyor olacağız ama bizim her zaman söylediğimiz şeylerden bir tanesi var. E, Bitcoin Eylül ayını sever arkadaşlar. Hep bunu söylüyoruz. Bakalım bu e, süreç, bu kanı değişecek mi? Önümüzdeki ay içerisinde Bitcoin ne yönlü seyredecek? Fiyatlaması hangi seviyede olacak arkadaşlar? Ee, şimdi emtialar tarafına da bakacak olursak arkadaşlar, ons altın tarafı iki bin dört yüz doksan sekiz e, dolar seviyesinde ve gümüş tarafı ise otuz dolar sınırına yakın bir şekilde seyrediyor arkadaşlar. Toplamda e, total market cap'e de gelecek olursak, yani küresel piyasaları bir kenara bırakıp kripto para piyasasında artık ne seviyedeyiz diye düşünecek ve tartışacak olursak, öncelikle bu hafta içerisinde e, iki trilyona kadar eriyen, gevşeyen bir total market cap'imiz yani hacmimiz söz konusuydu. Ancak toparlamalar geldi ve toparlamaların gelmesi de neredeyse bugünlük zaman dilimi içerisinde bir saatlik, e, özür dilerim, yirmi dört saatlik zaman dilimi içerisinde sıfır nokta doksan üç seviyesindeki artışla beraber geldi. Neredeyse yüzde bir oranında ve iki nokta on yedi trilyon dolar seviyesinde bir hacim söz konusu. Bu bizim için oldukça pozitif, en azından hacmimizin diri kalması önemli arkadaşlar ki pandemi zamanında üç trilyonları aşan bir hacim vardı. Henüz o seviyelere ulaşmadık. Bitcoin yetmiş üç bin dolar seviyelerine çıktığında da bizim total market cap'imiz üç trilyon üzerine çıkmamıştı. Ama olsun, yine de market cap'in yüksek olması, hacimli olması bizim için oldukça önemli. Bitcoin dominansında çok minimal miktarda bir gevşeme söz konusu. Bunun yanı sıra Ethereum dominansında da aslında çok büyük bir hareketlilik yok. Bitcoin dominansı elli beş nokta yedi seviyesinde, Ethereum dominansı ise on dört nokta sekiz seviyesinde arkadaşlar. Korku açgözlük endeksi ise kırk sekiz bandında arkadaşlar. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin altmış bir bin yüz doksan bir dolar seviyesinde şu an içerisinde seyrediyor. Ve yedi günlük zaman dilimi, yani bir haftalık zaman dilimi içerisinde yüzde dört buçuğun üzerinde bir artış yaşanıyor Bitcoin tarafında. Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafı da iki bin altı yüz yetmiş dört dolar, dolar seviyesinde.
Ethereum'da zaten hacmin çok e, genişlememesi buradaki oranlamaya da yansıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bunun yanı sıra Solana'ya bakalım. Solana tarafında da yirmi dört saatlik zaman dilimi içerisinde yine alımlar mevcut. E, genel itibariyle aslında kripto para piyasasında pozitiflik, bir alım isteği, bir momentum var diyebiliriz arkadaşlar. Özellikle baktığımızda aslında AVAX Avalanche tarafında günlük zaman dilimi içerisinde gerçekten ciddi bir alım fırsatı, daha doğrusu alım isteğinin olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Genel itibariyle aslında istisnalar olmakla beraber kripto para piyasasının pozitif ve yeşillenen bir durumda olduğunu sizlere söyleyebilirim. Haftanın son günleri zaten kripto para piyasası yedi yirmi dört açık bir piyasa olduğunu biliyorsunuz. Ama en azından e, küresel baskıların dahil olduğu günler bitiyor gibi gözüküyor. Şimdi haber gelişmelerimize geçelim. İsterseniz tezgah üstü piyasalarda madencilerin bakiyeleri önemli satış potansiyeli olduğunu gösteriyor açıklaması söz konusuydu arkadaşlar. Madencilerin satmak için ellerinde tuttukları Bitcoin miktarının son iki yılın en yüksek seviyesinde olduğunu söyledi ve yakın vadede Bitcoin'e zaten söylemiştim yayının başına bir kırılım gelebilir ki madencilerin satışları da bu kırılımı tetikleyecek en önemli noktalardan bir tanesi olabilir demiştik. Bunun yanı sıra bir e, hırsızlık durumu, hack durumu söz konusu. Kripto para hırsızları, hackerları balinaların cüzdanından elli beş milyon dolar e, yani Tether çaldılar arkadaşlar. E, yani gerçekten çok fazla. Bunun yarısından fazlası, yarısı neredeyse e, stable coin'miş. Bir miktarda Ether'miş arkadaşlar. Avustralya'da e, bu kimlikler, e, cüzdanlar söz konusuymuş. Evet, F E D Başkanı demiştik arkadaşlar. Zaten bunun detaylarını sizlere açıklamıştım ama tekrardan üzerinden geçecek olursak dediğimiz gibi yılın en riskli konuşması gerçekleşecek gibi görünüyor. E, tabii bunun sonrasında hani yılın sonlarına doğru yine riskli konuşmalar alıyor olacağız büyük ihtimalle ama e, bu aslında belirsizliği ortadan kaldırabilecek bir konuşma yaparsa kripto para piyasası en azından ne yöne gideceğini, Bitcoin en azından ne yöne gideceğini e, belirleyebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım elli baz puanlık mı yoksa yirmi beş baz puanlık mı bir indirim gelecek kripto para piyasası için. Bu oldukça önemli bir haber gelişmesi. Bunu unutmamakta fayda var. Ee, bir de Donald Trump zaten Kasım ayı içerisinde çok az kaldı. iki aylık bir zaman dilimi kaldı neredeyse. Seçim çalışmaları son sürat devam ediyor. Donald Trump zaten eski başkan ama yeni başkan adayı olarak bir DeFi yani merkeziyetsiz bir proje e, açıkladı ama bunun detaylarını vermedi. Şu anda ayrıntılarını paylaşmadı ve projenin Telegram kanalına katılmayı Davet etti insanları, yani genel itibariyle bunu söyleyebilirim. Onun üzerinden zaten detayları paylaşıyor olacaktır. Önümüzdeki günlerde paylaşınca ben de sizlere aktarmış olurum arkadaşlar. Bakalım Bitcoin'de son fiyatlamalar ne? Öncelikle bir de bunu inceleyelim istiyorum. Zaten beş Ağustos tarihinde son zamanlar, son birkaç ayın en düşük seviyesini biz gözlemledik. kırk dokuz bin dolar seviyesiyle. Ardından tekrardan alımlarla birlikte aslında biz sekiz Ağustos tarihinde altmış iki bin yedi yüz kırk beş dolar seviyelerini gördük. Ama sonrasında, yani sekiz Ağustos'tan bu yana bu seviyeye hiç ulaşamadık. Bu bizim için negatif bir durum ve bir yandan da aslında altmış iki bin, hemen tekrar bakıyorum, yedi yüz kırk beş dolar önemli bir e, direnç noktası olarak çalışmaya devam edecek. Şu anda altmış bir bin iki yüz altmış dört dolar seviyesinde yükselişlerin devam edebilmesi açısından bu seviyenin üzerine oturması gerekiyor. Ve nihayetinde de tekrardan altmış dörtleri konuşuyor olalım. Ama tam tersi bir noktada ise altmış binin, altmış bin önemli bir psikolojik destek noktası. Bunun aşağısına geçmesi elli yedi bin, elli beş bin, elli üç ve elli binleri tekrardan bize hızlı bir şekilde getirebilir. Tabii ki de bu konuşmalara da bağlı olacaktır arkadaşlar. Bunun yanı sıra Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafında da yine Bitcoin'deki gibi düşüşler bizim, hemen şuradan tekrar kontrol etmek istiyorum. iki bin yüz on bir dolar seviyelerine kadar götürdü ve bu ayın en yüksek seviyesi neredeyse düşüşten sonraki en yüksek seviyesi iki bin yedi yüz seksen dolar seviyesiydi ve Ethereum zaten burada gördüğünüz gibi dar bir kanal aralığına sıkışmış durumda. Yükselişlerin devam edebilmesi için öncelikle iki bin yedi yüzlerin aşılması ve nihayetinde on beş Ağustos tarihinde görmüş olduğumuz iki bin yedi yüz seksenlerin aşılması oldukça önemli. Tam tersi bir noktada iki bin beş yüzlerin kaybedilmemesi gerçekten kritik olacaktır. Bunun yanı sıra bir de Ripple tarafına bakalım. Ripple biraz hacimsiz seyrediyor birkaç günlük zaman dilimi içerisinde ee, ve şu anda altmış sent seviyelerinde fiyatlanıyor. Yükselişlerin devam edebilmesi için altmış bir buçukların aşılması gerek, sonrasında ise altmış dörtlerin aşılması şart. Tam tersi bir durumda ise sıfır elli yedi ve sıfır elli beşler bizim de dikkat edeceğimiz destek noktalarından birer tanesi. Tron tarafına bakalım. Tron zaten gerçekten müthiş bir yükseliş gerçekleştirdi. Müthiş bir yükselen trend yaşattı bizlere. Ancak sıfır on altı altmış beş seviyesinden tekrardan kar satışları ve piyasanın da kötü olmasıyla beraber düşüşler geldi. E, destek olarak zaten on dört yetmiş beş önemli bir destek noktası. Diğer bir noktada ise tekrardan bu seviyenin üzerinde kalması ve tekrardan on altıların üzerinde kendisini bulması gerekiyor Tron tarafının arkadaşlar. Evet, bu haftalık da bizden bu kadardı. Pazartesi zaten kurumsal varlıklarla beraber yayınımızı tekrardan sizlerle birlikte yapıyor olacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.